ihtimal var daha doğrusu. O iki ihtimal de şu bence. Bizim yaptığımız analize göre. Bir, İsrail'in bölgedeki hedefi, Gazze'deki hedefi daha doğrusu. Gazze'deki hedefi şudur. Gazze'yi işgal etmek. Gazze'yi işgal etmek. Bu çok net görünüyor. Bakın bu cezalandırmanın ötesine geçti. Bu cezalandırma falan değil. Hani sen bize saldırdın, biz de sana bunun karşılığında şunu yaptık, şöyle cezalandırdık değil. Bu bambaşka. Çoluk, çocuk, yaşlı, genç, kadın, erkek hiçbir şey tanımadan, fırın, hastane, bilmem okul, mokul, ev hiçbir şey tanımadan dümdüz ediyorum diyor. Bunun anlamı şu, daha bunu görmezden gelmek ya da bunu cezalandırma harekatı gibi nitelemek, bunlara hizmet etmek demektir. Bu net bir şekilde kendileri ifade ettiler zaten. Biz burayı işgal edeceğiz. İşgal edeceğiz, ya burayı boşaltın, güneye doğru gidin halka 2,5 milyon Filistinliye, ya güneye doğru gidin, vatanınızı bize teslim edin. Yaşarsınız o zaman. Ya da biz bunu sizi öldürerek alacağız. Bu iki seçenek var. Ve bu seçeneğin daha az dünya kamuoyunda tepki çekecek olan seçenek bu nüfusun bir şekilde Filistin'den tasfiye edilmesi, Gazze'den tasfiye edilmesidir. Ve tahliye edilmesidir. Onun için de Ürdün'e en yakın, Ürdün ve Mısır'a teklif götürülmüştür. Suudi Arabistan para teklifi vermiştir. Siz bunları Sina'ya, Mısır'daki Sina çölüne çekin, alın bunları, bu Filistinleri. Oranın yerleşkesini ben maddi olarak karşılayacağım. Bir de sizin borçlarınızı sileceğim. Kime karşı? Amerika'ya karşı. Mısır'ın dış borçlarını silmeyi. Ama Allah'tan Mısır'daki Genelkurmay Başkanı ve Mısır yönetimi dedi ki biz Filistinleri almayız dedi. Filistin boşaltılmamalı dedi. Filistin boşaltılmamalı dedi. Yani boşaltıp da İsrail'e teslim edilmemeli dedi. İkinci husus.
Ve ben size söyleyeyim. Bunun altından şunun çıkma ihtimali çok yüksektir. Gazze'nin boşaltılmasında Türkiye yardımcı olsun. Gazze'yi biz işgal edeceğiz. Türkiye yardımcı olsun. Nasıl yardımcı olsun? Nasıl yardımcı olsun? Suudi Arabistan'ın yaptığı gibi yardımcı olsun mesela. Mesela Mısır'ın yapacağı gibi, Ürdün'ün yapacağı gibi yardımcı olsun. Yani Filistinlerin bir kısmını da siz alın diyerek. Veya siz parasal destek verin, bunlar bu Gazze'yi terk etsinler diye. Bakın buradan şunu söylüyorum. Eğer böyle bir teklifle gelirse, Filistinliler orada ölmesin diye biz bunları alıyoruz. Zaten 8-10 milyon sığınmacı var. 500 binde öyle alsak diyen olursa bilin ki Amerika'nın hizmetkarı, İsrail'in hizmetkarı, Siyonist, kripto Siyonist, kripto FETÖ'cülerdir bunlar.
Şimdi işte Gazze işgal edilirken eğer gelecek nesillerine bir hukuki miras, hukuki hak bırakmak istiyorsa Filistin yönetimi dakika geçirmeden bu anlaşmayı Türkiye ile imzalamalıdır. Ve demelidir ki benim bir anlaşmam var. Sen burayı işgal ettin ama ben tanımıyorum. Bu anlaşmayla da benim deniz ülkem burası. Sen benim deniz ülkemdeki petrol ve doğalgazı çıkartarak benim servetimi gasp ediyorsun demeli. Gelecek nesillerin elinde de bir sürü şey olmalı. Şimdi bu Türkiye'nin yapacağı vaat edilmiş topraklar neresi? Vaat edilmiş topraklar Nil'den Fırat ve Dicle'ye kadar olan alan.
Evet.
Türkiye'nin de 22 vilayeti onun içerisinde.
Hı hı.
Peki bu vaat edilmiş topraklarda hangi ülkeler var şu anda İsrail'in kuzeyinde? Ele geçirilmesi, toprakları ele geçirilmesi gereken hangi ülkeler? 1. Irak. 2. Suriye. 3. Türkiye. 1979 yılında İran'da İslam devrimi oldu değil mi? Hümeyni geldi. Hümeyni nerede oturuyordu onlarca senedir? Sürgündeki hükümetini nerede kurmuştu?
Evet.
Paris'te.
Paris'te.
Paris'te. Peki Tahran havaalanına kimin uçağıyla indi? Fransız Hava Yolları'nın uçağıyla.
Evet.
Ve ilk andan itibaren söylemi neydi? Fransa'da kuruldu bu hükümet. Fransa'da kuruldu. Fransa bunları besledi. Demek ki Batı besledi. Peki ilk kurulduğu andan itibaren hedefimiz ne dedi? Siyonist İsrail'i haritadan silmek dedi. Ve biz şöyle silah geliştiriyoruz, böyle silah geliştiriyoruz, şunları yapıyoruz, şu füzeleri yapıyoruz, balistik füzeler. Böyle menzil cetvelleri gazetelerde yayınlandı. İsrail silahlanmak zorunda havası oluşturuldu. İsrail'in silahlanması son derece normal. Çünkü İsrail'i haritadan silmeye and içmiş bir başka devlet var demek.
1896'da Herzog'un ortaya koyduğu 1948'de İsrail'in kurulması dahil her basamak adım adım bugüne kadar uygulanmıştır. Bugüne kadar uygulanmıştır. Sıra
Sıra Fırat'a gelmiştir. Fırat Nehri'ne gelmiştir. Fırat Nehri Türkiye demektir. Gazze'de İsrail genişlemeciliğinin, revizyonizmin önündeki en önemli engel Filistinlilerdir. Dolayısıyla Filistin halkının direnişi İsrail'in genişlemeciliğinin önündeki en önemli engeldir. Filistin halkı direnişi kırılırsa o zaman barajın kapağı açılır, su Türkiye'nin önüne gelir. Türkiye'nin önüne gelir. Onun için bize ne Filistin'den, bize ne Gazze'den dememek lazımdır. Türkiye'ci bir bakış açısıyla pergelimizin merkezini Ankara'ya koyarak baktığımızda hem de çok önemli olduğunu görürüz.
Vaat edilmiş Topraklar Bakanlığı olduğunu biliyor musunuz? Halkımıza soruyorum. Yani bunu bir safsata, bir fantazi olarak söyleyip de bizi uyutmaya çalışanlara cevap olsun. İsrail'de resmi olarak vaat edilmiş Topraklar Bakanlığı vardır. Ve bakanın 2 Ağustos'ta şöyle bir şey demiştir, biliyor musunuz? Bakanın ismini de söyleyeyim ben size. Amihai Eliyahu, İsrail'in Kudüs ve Vaat Edilmiş Topraklar Bakanı'dır. 2 Ağustos 2023 tarihinde, bakın bu olaylar daha başlamadan dediği şeyi söylüyorum. İşgal altındaki Batı Şeria topraklarının ve Gazze'nin aslında diyor, onu da ekliyor. Mümkün olduğunca çabuk ve akıllıca bir şekilde kendi egemenlikleri altına alınması gerektiğini söyledi. Şimdi bu olaylar 7 Ekim'de başladı. Hatırladınız mı?
Evet.
7 Ekim. Adamlar bunu Vaat Edilmiş Topraklar Bakanlığı 2 Ağustos'ta diyor ki bunu çok akıllıca bu toprakları kendi egemenliğimiz altına almalıyız diyor. Yani yaklaşık 2,5 aya yakın bir zaman önce bunu ağzından çıkartıyor. Bu olayların planlandığı, çok daha önceden planlandığının göstergesidir bu. Bunun altını kalın kalın çiziyorum. Bu olaylar aniden oluşmamıştır. Uluslararası ilişkilere göre bunu sorgulamak lazım. Peki bu arz-ı mevcut denilen, yani vaat edilmiş topraklar denilen ve İsrail'de resmi bir bakanlığı olan, bu isimde bakanlığı olan topraklar neresidir? İsrail böyle bir bakanlık kuruyorsa bu toprakları hedef alıyor demektir zaten. Bu kadar açıktır. İsrail'de vaat edilmiş Topraklar Bakanlığı var. Eğer böyle bir bakanlık varsa vaat edilmiş topraklar hedefidir, resmi hedefidir. Hükümetlerin resmi hedefidir. O zaman neresidir bu vaat edilmiş topraklar? Vaat edilmiş topraklar Nil Nehri ile Dicle ve Fırat arasında kalan alandır.
Bu alanda kuzeyde kimler vardır? Dicle ve Fırat arasında kalan 2-3 devlet vardır. Bunlardan bir tanesi Irak'tır. 1979'da İran tarafından başlatılan savaşla Irak 2003 yılında tamamen bitirilmiştir. Irak'ta Barzanistan kurulmuştur. Kukla bir İsrail devletidir. Bu kukla İsrail devleti çerçevesinde Fırat ve Dicle'nin Irak'taki kısmı elde edilmiştir. 2011 yılında Suriye'de iç savaş başlatılmış. Yine İran, İsrail, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya ülkeyi dörde bölmüşler. Suriye'nin doğusundan güneyine kadar, kuzeyden güneyine kadar doğusunda Fırat'ın, bakın çok ilginçtir. Fırat'ın doğusu tamamen Suriye'de Fırat'ın doğusu PKK, YPG'nin elindedir. Sözde Rojava Özerk Cumhuriyeti kurulmuştur. Fırat'ın doğusu demek Dicle'nin batısı demektir. İkisinin arasında Fırat'ın doğusu ve Dicle'nin batısında böyle bir devlet kurulmuş vaziyettedir sözde. Bu da kukla Barzanistan'ın uzantısıdır. Suriye'de gitmiştir. Peki kuzeyde kim kaldı şimdi? Türkiye kaldı. Türkiye'nin 22 ili bu arz-ı mevhutun içerisinde, vaat edilmiş toprakların içerisinde kalmaktadır. Bu nedenle Türkiye çok dikkatli olmalıdır. Bu 22 il 40 yıldır terörle mücadele kapsamında ciddi acılar çekmektedir. 15 Temmuz eğer başarılmış olsaydı burada bir özerklik ilan edilecek ve Suriye, Irak ve bu özerklik ilan edilen sözde Kürt özerk bölgesi ilan edilen Türkiye'deki bölgeyle birleşecek bir konfederasyon oluşacaktı. Bu konfederasyon neticesinde İsrail'e bağlı sözde bir devlet, Kürt devleti kurulacaktı. Allah'tan bunu 15 Temmuz'da başaramadılar. 15 Temmuz başarılı olmuş olsaydı arz-ı mevhut, vaat edilmiş topraklar hayali de hedefi de gerçekleşmiş olacaktı İsrail'in 3 aşağı 5 yukarı. Bunun öncesinde hatırlayın, çözüm süreci adı altında özerklik, ayrılma, federatif yapı, federasyon, çözüm süreci adı altında çadır mahkemeleri, şunlar bunlar kurulmuştu.
Evet, dile getirilmiş.
Bunların hepsi FETÖ'cülerin teşvik ettiği, FETÖ'cülerin desteklediği projelerdi. FETÖ de bir Siyonist örgüttür. İsrail'in uzantısıdır. O nedenle çok dikkatli olmak lazımdır. Hedefte Türkiye vardır.
Sayın Yaycı.
Bir kere ben 7 Ekim'den itibaren şunu söyledim. Bu Gazze'deki olay Gazze ile sınırlı değildir. Sakın Gazze ile sınırlı olup düşünmeyin demiştim. Bu hedef Türkiye'dir. Çünkü Orta Doğu'da çok açıkça beyanatları vardı. Bizim TÜRK DEGS düşünce kuruluşumuz var. Biz bütün haberleri 7/24 takip ediyoruz. Oradaki beyanatlar şunu söylemişti.
Beyanatlarda. Biz Orta Doğu'yu yeniden dizayn edeceğiz diyorlardı. Orta Doğu'yu yeniden dizayn edeceğiz. Orta Doğu'da haritalar yeniden çizilecek diyorlardı. Orta Doğu'da yeniden haritaların çizilmesi durumu, Orta Doğu'da yeniden dizayn edilmesi durumu da tek engel ki en önemli engel Türkiye'dir. Orta Doğu'da Suriye dağıldı, Irak dağıldı, Lübnan dağıldı, Mısır'da karışıklıklar var. Bölgede tek dik duran Türkiye. Demek ki hedefli Türkiye var. Çok net gözüküyordu.
Yani 7 Ekim'de başladı bu olaylar. 2 ay 5 gün önce vaat edilmiş Topraklar Bakanı Filistin'i bir an önce egemenliğimiz altına hızlı ve akıllıca almalıyız diye bir demeç verdi.
Evet.
Bakın.
Daha olaylar hiç yokken.
Daha olay yok ortada. Görüyor musunuz? Hızlı ve akıllıca altını çiziyorum. Nereyi? Filistin'i. Egemenliğimiz altına almalıyız dedi. İsrail toprakları olmalıdır burası dedi.
Tamam.
Şimdi o zaman bir kere bir işaret veriliyor. Yani bir olay başlayacak. Hızlı ve akıllıca bu topraklar işgal edilecek. Ama daha önemlisi vaat edilmiş Topraklar Bakanı bunu söylüyor. Peki vaat edilmiş topraklar neresidir?
Evet, onu da bir açalım. Yani çünkü bu özellikle Türkiye'yi çok ilgilendiren bir konu.
Çok ilgilendiren.
Vaat edilmiş topraklar.
Vaat, bir kere böyle nokta nokta sınır çizilmiş bir alan yok. Bunlar Tevrat'tan, Tevrat tahrif edilmiş bir kitap bizim dinimize göre. O çeşitli versiyonları var. İşte Tevrat'ta Tanrı'nın kendilerine vaat ettiği topraklar olarak Nil Havzası'yla Dicle ve Fırat Havzası arasında kalan alan diye tabir ediliyor. Yukarıya bakarsak, Dicle ve Fırat Havzası arasındaki kalan alana bakarsak, orada belli başlı 3 devlet vardır. En doğuda Irak, batıda Suriye, kuzeyde Türkiye.
Türkiye.